Evet arkadaşlar, merhabalar. Yine dolandırıldık. <laughs> Neden dolandırıldık? Nasıl dolandırıldık? Bir dolandırılma hikayesi. Arkadaşlar çok zamanınızı almadan esasında konuya gireceğim. Ee, yani hikayeyle beraber anlatayım ki en azından e, buradaki kurguyu, buradaki düzeni hani görün, farkına varın diye izah etme gereği duyuyorum. Ee, bu ekonomik çöküntüden dolayı birçok dolandırıcı türedi. Baya baya dolandırıcı türedi. Şunu anlatmak istiyorum. Yani dolandırılmamanız için ben bu çekimi yapıyorum. Ee, bu bizim düştüğümüz hataya size düşebilirsiniz. Esas dolandırılan ben değilim. Ve dolandırılma konusu da bu. Dolandırılma konumuz bu. Ee, Apple e, AirPods Pro dolandırılma konumuz. Biz kendi hikayemizi anlatalım. Ee, bu üç bin sekiz yüz lira mı ne olmuş galiba bu Pro? Arkadaşım dedi ki ya şimdi şu an dedi, o parayı vermek istemiyorum dedi. İkinci el falan filan baktım dedi. iki bin civarı dedi. iki bin lira gibi civarında dedi. Ben dedi e, ikinci el buldum dedi. Hani e, ve de faturalıymış falan filan. Neyse e, dedim yani ben dedim hiç yani benim e, şeyim olmadı. Böyle bir kulaklığım olmadı. Olmadığı için hani kullanmadım. Kullanmadığım için dedim hani bilmiyorum yani sonuçta işin gerçeği. Sonra e, hani anlamam ama dedim hani e, gene dedim yanında geleyim. Neyse o arkadaş da e, YouTuber. Neyse biz e, arabadaki <laughs> ne olur ne olmaz diye kamera sistemlerini falan aktif ettik. Çünkü bizim hani böyle değişik bloklarımız falan oluyor ya. E, neyse aktif ettik. E, gittik. Ben burada e, giderken YouTube'dan işte e, çakma AirPods nasıl anlaşılır? Nerelerine bakılması gerekir? Bilmem ne falan. Neyse ben biraz dersimi çalıştım. E, sonuçta hani ben de bilirkişi olarak gidiyorum ya. Hani konuyla konuyu bilmeden bilirkişi nasıl olur? Bu kadar <laughs> olur yani. Neyse gittik. Merhaba. E, he, gittik. E, randevu yerine e, dışarıda buluştuk tabii. E, gele gele bir bayan geldi. Selamünaleyküm, aleykümselam. İşte ben dedi kulaklık, tamam buyurun. Ben arkaya geçtim dedim. Şey yapın hani alacak olan arkadaşımız dedim. E, bu. Bir dedim hani ona izah edin, ben de bakacağım dedim. Hani kontrol edeceğim dedim. Edebildiğim kadar tabii. Ne, ne kadar edebileceksem. Hani senaryoyu anlatıyorum ki hani siz de bu tuzağa düşmeyin diye.
E, birinci şey bizim tuşa düştüğümüz, tongaya düştüğümüz kadın, alim salim bir kadın arkadaşlar. Başörtülü bilmem neli. Hani basma fistanlı diyesim geliyor da basma fistan olmasa da etek mi metek mi? Normal bir kadın yani, ev kadını gibi düşünün. Hani senaryosu da ilandaki şey de bu arkadaş gösterdi. İşte biz aldık da durumumuz bozuldu da işte bilmem ne de, e, satıyoruz da falan filan. üç bin sekiz yüz, iki bin yani normalde bir ikinci el için normalde ikinci el yüzde altmış yani yüzde kırk düşü olur, yüzde altmış gibi bir rakam almış olursun falan. Neyse bu iki bin demiş, iyi demiş arkadaşlar. Pazarlık da yapmamış yani. Hani durumu sıkışık diye. Tamam mı? Tamam. Ben tabii YouTube'a baktığım için e, işte bayan anlattı biraz işte böyle sıkışık bir de, de engelli oğlum var işte bilmem ne falan. E, ya şimdi bayan olunca konu biraz daha yumuşuyor, biraz daha naifleşebiliyor. Sonra bir de hani benim de bildiğim ticarette bazı şeyler vardır. Ka- kadınların çoğu güvenilirdir. Yani e, mesela bakın e, bankalarda, kasalarda, veznelerde, e, yapı marketlerinde, marketlerde hep kasada bayanlar vardır. Ha, bu istisna, yani istisna kaideyi bozmaz. Yani kadının üçkağıtçısı yok mu? Var tabii. <laughs> Bu arkadaşın olduğu gibi. Neyse, e, oradan bir güven teşkil etti e, işin gerçeği. Hani ya rakam da iki bin lira ama işte tabii iki bin iki bin götürüyor şerefsizler. E, hani ben de bunu bildiğim için pek de şey yapmadım. Hani olabilir yani insanlar e, hani ne durumlara düşüyorlar. Hani Allah düşürmesin. Hani e, ben bu yaşıma gelene kadar hiç sıkışıp da satmadım. Hani gerçi ben satmadıysam da kardeşim sattı, bilmem ne sattı ama satanlar da oldu yani. Neyse, e, ben de bu hani kadınlara karşı olan güveni bildiğim için e, tamam dedik yani sıkıntı yok. Kutu bu arkadaşlar. Kutuya baktım. Kutu pütürlü. Sonra gözlüğümü takaraktan konuşmak istiyorum. Ee, burada G X bilmem ne bilmem ne bir kod numarası yazıyor. Tamam. Neyse kutuyu açıyorum. Bakın hani ben şimdi e, hemen YouTube'dan açtığım gibi. E, bu biliyorsunuz bu e, şey bu her zaman için çöptür. Hani orada okunmamak için yani yazılan şey. E, inanıyorum ki yurt dışında da okumuyorlardı. Hani kullanıldığı için zaten bu bakın düzene bakın kullanıldı ya. Kullanıldığı için e, bu da açık vaziyette. İyi tamam bu da çöp. Kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Bunun kontrolü benim e, bu platformdan öğrendiğim kadarıyla buradan kapağı açıyorsunuz. Kapağın şu kısmında bakın arkadaşlar. Bu kısmında bakın şu tepe kısmında yazı var.
Oradaki yazıyı hani okumak mümkün değil. Okuyamayacağım için, e, cep telefonunun biraz, e, zoom yaparaktan fotoğrafını çektim. Onu da, e, açtım. E, ikisini kontrol ettim. G X sekiz bilmem ne cart curt. Ondan bu, burası aynı. Şey diyor ki yani kutuyla bu aynı olmayabilir. Hani, hani iyi bakın. Tamam, e, buna baktım, tutuyor. Sonra arkadaşın telefonuyla eşleştirdik. E, eşleştirdikten sonra Bluetooth'tan giriyorsun. AirPods'un buradaki numarasından, yani buradaki numarasından oradaki numarası tutuyor. iki bin yirmi üçün yedinci ayının bilmem kaçına kadar bakın garantisi sürüyor. Sonra mesela, e, o, bu AirPods'a garanti şeyleri almışlar. Türkiye bilmem ne bir şey bir şey. Orada bir sürü dokümantasyon var. E, ve şarjı da muazzam gidiyor. Artı size bir şey söyleyeyim. Çok çok değişik bir şey. Hani aklınıza gelebilir ya arkadaş. Hani, e, siz bunları bunları kontrol ettiniz de hani, e, hani insanlar oturduğu yerden hani bazen der ya ben dolandırılmam. Vallahi öyle güzel dolandırılırsın ki sen de beğenirsin, biz de beğeniriz yani. Çünkü biz de dolandırılmayız diyorduk. Benim o, e, bu platformdan izlediğim videolarda şu da vardı. E, açın cihazı, kulaklığınıza takın. Hani bu uzlamsal ses bir şeyi var ya, hani ses buradan geliyormuş gibi kafanızı çevirdiğiniz zaman bu taraftan geliyor. İşte kafanızı ne tarafa çevirirsiniz böyle bir yönelge oluyor. E, işte, e, ona bakmanız gerekiyor. Ve ayrıca ona bakmanız gerekiyor. E, şey, telefonun o ana menüsünden bu hani aktif gürültü engelleyiciyi şey yapıyorsun. Aktif gürültü nasıl biliyor musun? Sanki kulağına böyle tıpaç tapamışsın gibi, e, aktif gürültü engelleyici aktif çalışıyor. E, dışarıdan ses gelsin diye or-, ortam bilmem ne miydi ne basıyorsun. Dışarıdan ses geliyor. Kulaklık kulağındayken dışarıyı da duyabiliyorsun. Müziği açtım, müzik geliyor. Hani şimdi arkadaş bir yere kadar baktı. Hani böyle baktı. Ha dedi iyiymiş. Ha, iyi de neye göre? Karpuz almıyoruz ki şöyle bir bakalım bir, ya da kavun almıyoruz ki bir arkasına basalım da alalım. Neyse. <laughs> E, o şeyde çalışıyor. Dışarıdan ses alma, gürültü engelleyici, e, işte bilmem ne falan. E, vallahi dedim hani şu duruma göre dedim. Hani bir de şu arkasının yazısı mazısı falan filan var. Nasıl biliyor musunuz? E, müzik açtım, gümbür gümbür kulaklarım zangırdadı yani. Böyle bir ses. Arkadaşlar telefon görüşmesi yaptık. A-, a-, başka bir yere aradık. E, yani seste sıkıntı yok. Sıkıntı yok yani arkadaşlar. Yani cihaz on numara bir cihaz. Şarj akşama kadar gidiyormuş. Yani dediğim gibi bu dolandırıcılık hikayesi arkadaşımın ama ben videoyu çekeyim dedim, yayınlayayım bari dedim, milletin tongaya düşmesin. Çünkü insanlar tongaya nereden düşecekler biliyor musunuz? Birebir replikayı yapmışlar.
A kalite ve Vatan Bilgisayar'dan faturalı arkadaşlar. Faturayı dahi sahte yapmışlar. Düşünebiliyor musunuz? Siz şimdi mal alıyorsunuz. E, alırken diyor ki kadın, e, işte diyor faturası da bu. Bakıyorsun faturadaki koda, faturadaki kod da doğru. Arkadaşlar çok büyük bir dolandırıcılık. Deli bir dolandırıcılık. Ha sahte para basmışsın. Ha bunları yapmışsınız ya. Şuna bakar mısın? Çöp. Bir numaralı çöp. Yani size şöyle söyleyeyim. Yani sıra dışı bir şey. Neyse. Ee, bunların hepsi çalışıyor. Gene bu platformdan, yani üzerine basa basa söylüyorum ki inanıyorum ki siz böyle bir şey ikinci el almayı planladığınızda bu platformu izleyerekten böyle bir şey almaya gideceksiniz. Haklısınız. Ben de bilirkişi olarak hemen platformu izledim. Ben de gittim yani sonuçta. Siri de aktif. Bakın çok önemli. Ee, sol kulaklığı, e, telefonun ana menüsünden sol kulaklığı Siri'yi aktif ettim. Hey Siri dedim. Evet dedi. Dedim ki arkadaşın telefonu işte. E, şunu ara. Aradı. Kapattık. Ben kendi telefonumdan arkadaşımı aradım. Siri diyor ki bilmem kim arıyor, açayım mı? Arkadaş da aç dedi. Telefonu açtı. Arkadaşlar cihazın bütün fonksiyonları çalışıyor. Replika olduğunu nereden anladınız diyeceksiniz. Bakın burada, burada gene bir şey var. Ee, arkadaş da benim gibi böyle YouTube, YouTube e, işleriyle uğraşıyor ama hani e, onun platformu çok daha başka, konuları çok daha başka. Ee, benim gibi çok gezer. Neyse, e, Apple'ın önünden <laughs> geçiyor. Hani vallahi kısa tutmak istiyorum, on bir dakika olmuş gene. Apple'ın önünden geçerken içine kurt düşüyor. Ama bakın seste bir sıkıntı yok, gelmede sıkıntı yok. Karşı tarafa ses çok güzel gidiyor bilmem ne. Niyeyse hani bazen olur ya insanın içine bir kurt düşer. Demiş ki içeri bir gireyim sorayım, hani ne olacak ki dedim demiş yani. Neyse içeri giriyor. Diyor ki ya ben bunu ikinci el aldım ama diyor. Hani bir sıkıntın var mı derseniz diyor, bir sıkıntım yok. Bu diyor orijinal mi replika mı? Nasıl biliyor musunuz? Oradaki görevli açar açmaz bir bakıyor diyor ki replika. Arkadaş yana yıkıla beni aradı. Cem dedi bu replikaymış. Yok Cem dedi dolandırıldık. Lan hani Ufuk Bozkaya'ya dolandırıldım ben de. Lan başka kime dolandırıldık dedim. Yok lan dedi ben dolandırıldım. E sen hangi ara dolandırıldın dedim yani. Hangi ara ne oldu dolandırıldın? Ya dedi o dedi beraber gidip aldık ya dedi Zeytinburnu'ndan. E o dedi ürün dedi replikaymış.
Şimdi biz ürünü e, gerisin geri iade etmek için bayanı aradık. Ben bayanı aradım. Dedim ki e, paramızı ver, malını al. Zeytinburnu'ndaki o kadın bizim paramızı verdi, verdi. Vermedi, araçtaki kamera sistemimizden sesli görüntülü kadının videosunu ifşa edeceğiz. On binlerce, yüz binlerce kişiye kadını ifşa edeceğiz. İfşa hatta ben edeceğim yani. Başkasına da bırakmayacağım. Yani bundan sonraki konularımdan bir tanesi dolandırıcıları ifşa etmek. Hatta sabahleyin bir tanesi GoPro dokuz on satıyormuş. Adam bir film yapmış. Şimdi onu zarflayacağım. Onu da videoya çekeceğim. Hatta buluşmaya gideceğim. Tamam mı? Ve onu da kameraya alacağım. Etraf dolandırıcı kaynıyor arkadaşlar. Üçkağıtçı kaynıyor. Aman aman dikkat edin. Dikkatli olun. Almak istiyorsanız gidin yerinden alın arkadaşlar. Hiç itibar etmeyin. Öyle diyeyim ben size. Asla itibar etmeyin. Gerek yok ya. E, kulaklıksızlıktan kimse ölmez ama replikaya ben neden korkarım biliyor musun? E, diyorum kendi kendine telefon kapandı nedense. E, şundan korkarım. Bu sonuçta kulağımıza takılan bir şey ve içinde pil var. Arkadaşlar çok çok önemli, çok çok ciddi bir şey. Bu pil kulağımızda patlayabilir, kulağımızda tutuşabilir. Herhangi bir e, artık e, hava şartları değişti. Yıldırım düşmesinden kulağımıza, yani üzerimize e, şey enerjiyi çekebilir. Yani e, ondan dolayı çok büyük risk. Yani e, arkadaşa dedim sakın dedim bunu kullanma. Biz replika olarak almadık yani. Replika olacağına başka bir şey olsun. Normal kulaklık olsun. Bluetooth'lu bir sürü kulaklıklar falan var. E, yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. E, bu şeylerin o kadar çok sahteleri çıkmış ki arkadaşıma denilen ne biliyor musunuz? Apple'ın bu ürünlerinin birebir replikasını yaptılar demiş. Yani ayrımı ayırt etmeniz mümkün değil. Hatta o akşama kadar onlar bildikleri için e, görür görmez tanıyorlar. Şunu demek istiyorum. E, bütün fonksiyonları çalışıyor. E, sahte de olsa fatura var, bilmem ne var. Sakın o tongaya düşmeyin. Alacaksanız gidin yerinden sıfır alın. Konu bitsin arkadaşlar. E, yani e, arkadaşımın düştüğü duruma düşmeyin. Vallahi dedim verdim şu ıvır zıvırı dedim. Dedim video çekim yapayım, insanlar dedim en azından bu tuzağa düşmesinler. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, dolandırılmadan kalın. <laughs> Görüşmek üzere.